Tüm yol boyunca
Kesin kulaklıklar falan çıkmıştır.
Vay biliyorsun, yayında olmak beni güzel hissettiriyor.
Dedim ki e, konuşmanız çok harika olmuş.
Ee, yeni mi ya?
Hı hı. Evet. Omar'la bir dahaki buluşmanızı bana söyle ki annesiyle ben de küçük bir buluşma planlayabileyim.
Aa! Ee, Epic iki.
Evet, aslında Omar'la oynayamam ben.
Evet, bugün sizlerle çöp adam oynuyoruz. Allah!
Şeyle meşgulüm.
Neyse arkadaşlar, hadi bakalım çöp adam oynarım.
Beyzbolla yeni seçmelere çalışıyorum.
Bak bak bak.
Şey, şu anda dikkatimi dağıtacak vaktim yok.
bak. Neyse. Şu an yorumlara bakarız arkadaşlar.
Ah, anlıyorum.
Ve oyunumuza başlıyoruz.
Tekrar başlamana sevindim tatlım.
Yiğit
Eskiden orada çok eğlenirdin.
Başlıyor. <laughs> Hani keyifleniyor.
Tatlı beyzbol aşkına. Maya, yarın üç otuza antrenman var.
Eee Skitman. Üç çöp adamcıyız.
Geç kalma.
Tamam abi, ben
Tamamdır koç.
İşte bu yüzden öğleden sonra gönüllü oldu.
şimdi ben mi olsam ya?
Aa, çok isterdim ama çarşamba akşamları muhasebe dersim var.
Titan Speakerman çizeceğim abi. Ben Titan Speaker alayım.
Hı hı, evet, mangalda görüşürüz.
Titan Speakerman olayım ben.
Hey Maya, seçmeler nasıl geçti?
Ben biraz uzun sürecek ama
Ben takıma girdim.
Aa, bebeğim takıma girdi. Huhu. Biliyor musun bugün güzel tabakları kullanacağız. Tavsiye ederim anahtarı kişi Omar.
Hayır, Omar'dan bahsetmeyi bırakır mısın? Beni bunun dışında bırakır mısın?
olmadı arkadaşlar.
Aa, bak kızım benim evimde bana sesini yükseltemez.
Sniper bak, böyle olacak.
Özür dilerim.
Çok küçük yapmalıyız yoksa sığmayacak.
Aa, ihtiyacın olursa seni dinlemek için her zaman yanındayım.
Aslında ben resimde bunu tamamını yapabilirim.
Ama doğru şekilde konuşacağız. Birlikte yürüyüşe çıkıp konuşmak ister misin?
Bu olsa ben <laughs> bırakın mi acaba?
Oh. Ah, alo. Ah, işten arıyorlar. Ah, bana bir saniye ver.
Hop hop böyle olsun.
Boş ver.
Elleri şöyle nah çeksin.
Ben odamda olacağım.
Kalan zaten nah çekmiyor ki.
Maya! Konuş.
Evet. Böyle.
Konuşalım. Sen ve ben yalnız yürüyelim.
De de böyle.
O yüzden bütün bu arkadaşlık saçmalıklarını unut da iş konuşalım.
Yapmayalım. Aa!
Küp için ne istiyorsun? Kirayı ister misin?
Kira...
Bu ne?
Ee, bu işe yaramaz.
Yani olabilir. Şu arabayı gördün mü?
Ne? Sen kimin tarafındasın?
Seni. Ama bıçak kemiğe dayandığında o yaya ne kadar bağlısın?
Yayımı takas etmiyorum. İhtiyacım yok. Arkadaşlık yerine eşyayı tercih etmeyecek. Bu defa olmaz. Bunu nereden biliyorsun?
<laughs>
Çünkü Maya'yı tanıyorum. O da beni tanıyor.
Ne oluyor lan?
Herkesten daha iyi.
Ee,
<laughs> Bana bak. Ben Koç Booker.
Üç hafta önce.
Ben anlamadım. Şaka burun tıkanıklığıyla mı ilgiliydi? Boş verin. Bu arkadaşım Omar'ın yaptığı bir şeydi.
evet. Ee, şöyle.
Of. En son mesajlaşmamız üç yıl önceymiş.
Uy.
Of. Seni yakar topta görmek güzeldi. Bir ara takımdım. Hı?
Ah, şeker kafeye gidelim mi?
Ve Kral Kenneth ormandan ayrılmadan önce bu küçük küpleri bütün her yere dağıtmış.
Evet.
Küp mü?
Evet, bir yapboz küpünün parçaları.
Aa, güzel.
Ve onları birleştirince gizemli bir yere götüren bir harita oluşuyor ve adı da Ormanın Kalbi.
Bu el miydi?
Ormanın Kalbi. Ormanın Kalbi.
Ormanın kalbi. Ormanın kalbi. Ormanın kalbi. Bu neden tanıdık geliyor?
Üç yaz önce.
Dinle Maya. Yarınki törende bu elimdekini sana devredeceğim. Sana inanıyorum.
Pelerin. Pelerin.
Pekala, bugünlük yeter.
Anne.
Evet.
Bugün harika iş çıkardın.
Antrenmanıma geldiğin için sağ ol. Geçen gün seni terslediğim için üzgünüm. Aklımda çok şey vardı.
Anlıyorum. Bunu sana istediğim sıklıkta söylemiyorum ama seninle vakit geçirmek günümün en önemli olayı. Mutfak, ayak işleri ve akşam derslerim yüzünden işler o kadar yoğun ki ne zaman birlikte vakit geçirsek her saniyenin çok önemli olduğunu hissediyorum. Ve birbirimizle çirkin konuşmamızı istemiyorum, tamam mı? Belki bunu korumak için birbirimize yardım edebiliriz. Hayatımızda olup bitenleri paylaşabiliriz.
İşte.
Açıkçası Omar'la aram biraz tuhaflaştı. Bu yüzden ondan bahsettiğim zaman kötü hissediyorum. Ama sanırım aramızdakileri yoluna koymanın bir yolu var. Seninle daha sonra evde buluşsam olur mu?
Tamam. Titan Speaker.
Tamam ama akşam yemeğine gel.
Hı, teşekkürler anne.
Oh, hello.
Pelerinimi nereye bıraktım?
Hey, Titan Speaker.
Heh, orada.
Titan Speaker mi nasıl abi? Bir dakika ama ben başta Yiğit yazmıştım.
Bir küp. Omar'a bundan bahsetmeliyim.
Neyse arkadaşlar.
Sana bir şey sormam gerek. Ya bana yazmana sevindim.
Titan Speaker koyarım arkadaşlar adına.
Sana söyleyeceklerim var.
Titan. Ama yazamıyorum ben. Bir dakika yazamıyorum ben. Bu yazamıyorum. Neyse.
Bu bir yapboz küpü mü?
Omar bunu asla...
Bunu bana nasıl yaparsın? Tekrar kırmızı parça olduğunu biliyorum.
Neden bahsettiğini anlamıyorum.
<laughs> Gerçekten mi? Yani astronomi mağarasında bizi dövüp o küpü bizden almadın mı?
Ne? Bu şapşal küp sizden.